İşlemez ve işletilemez duruma getirilerek noktalanmıştır. Sonuçta bankalara el konmasından dolayı yarım milyona yakın, aileleriyle birlikte bir buçuk iki milyon insan, bütün grup şirketlerinden ekmek yiyen on binlerce, aileleriyle birlikte yüz bini aşkın insan mağdur kere mağdur duruma düşürülmüştür. Siyasi bir hırsın Türkiye'de ortaya çıkardığı hazin tabloya bakın. O siyasi hırsın hedefinde olan aileye yapılan saldırılar aslında millete yapılan saldırılardan başka bir şey değildir. İmar Bankası'nda bugüne kadar bir tek hayali mudi ve mevduata rastlanmış mıdır? Bir tek sahte hesap bulunmuş mudur? Hayır. Efendim, Merkez Bankası'nda bildirilen hesap varmış, bildirilmeyen hesap varmış. Varsa yoksa ona yargı karar verir. Öyle bir usulsüzlük varsa hukuken cezası da vardır. Peki devletin güvencesinde olan bir bankanın mudilerinin, hazine bonosu sahiplerinin günahı ne? Neden ödenmiyor vatandaşın parası? Neden ödenmiyor söyleyeyim. Amaç aslında vatandaşı cezalandırmak, vatandaşı zor duruma düşürmek ve bunun sebebi olarak da banka sahiplerini göstererek siyasi amaca ulaşmak. Ne demek hazine bonosu devlet garantisinde değil? Bunu söylemek hangi devlet ciddiyetiyle bağdaşır? A K P Genel Başkanı'nın daha iki gün önce söylediği şu lafa bakın. Madem hükümete güveniyordunuz, o halde paranızı devlet bankasına yatırsaydınız. Özel bankaları yok sayan, devlet güvencesini yok sayan bir açıklama. Yazık. Hem de çok yazık. Hangi şirkette bir usulsüzlük, uygunsuzluk tespit edilmiş? Hangi şirkette kara paraya rastlanmış? Bu grubun hangi şirketi devletten bir lira kredi almış? Bu şirketler değil mi Türkiye'ye her yıl yüz milyonlarca dolar vergi ödeyen? Benim hayatı boyunca ülkesine sürekli yatırım yapıp istihdam yaratmış, Türkiye'nin Van, Diyarbakır, Urfa, Osmaniye, Kahramanmaraş gibi unutulmuş köşelerini dahi hiç kimsenin yapmadığı yatırımlarla bezemiş, ülkesine hizmet etmekten başka hiçbir amacı olmayan yetmiş yaşındaki babamı neye dayandırıldığı belirsiz raporlarla kaçak duruma düşüren bürokratik ve siyasi zihniyete ne kendim mahkum olurum ne bu milletin mahkum olmasını kabul ederim.
Bundan üç ay öncesine kadar bu grubun şirketleriyle, bankalarıyla iş yapanların, para yatıranların, para çekenlerin bir şikayetleri var mıydı? Bir mağduriyetleri var mıydı? Oysa üç ayda yaratılan duruma bakın. Zarara uğramış, hem de çok zarara uğramış milyonlarca insan. Hiçbir günahları yok. Yoksa günahları devlete güvenmek mi? Madem ödeyemiyorsunuz vatandaşın parasını, madem altından kalkamıyorsunuz, verin bütün aldıklarınızı geri. Bakın bakalım sorun kalıyor mu? Ortada bir tek mağdur insan kalıyor mu? Ama ortada mağdur insan kalmamasını isteyen kim? Bu grupla iş yapan, bu grupta çalışan, bu grubun bankalarına para yatıran herkese, ama herkese düşman gözüyle bakıyorlar. Kim o düşman gözüyle baktıklarınız? Milletin ta kendisi değil mi? Küçük bir ayrıntıdan söz etmeden geçemeyeceğim. Bu aileye yapılan zulüm, ailenin altı aylık bir ferdi olan bir bebeğin mal varlığına tedbir konmasına kadar vardırıldı. altı aylık bir bebeğin ne mal varlığı olabilir? altı aylık bebeği mahkemelik yaptılar. Sanık damgası vurdular. Yarın ifadesini de almaya kalkarlarsa hiç ama hiç şaşmam. Aileme ve dolayısıyla bana yapılanlar aslında yapılması çok zor olan şeyler değildir. Çünkü devletin gücünü kullandığınızda hiçbir şey zor değildir. Ama devletin gücünü milletin menfaatlerinden başka bir siyasi amaç için kullanmak da meşru değildir. Hükümet olmak, başına buyruk olmak demek değildir. Hiçbir hükümet, hiçbir siyasi nedenle devleti milletin önünde küçük düşürme yetkisine sahip değildir. Milletin devlete olan güvenini sarsmaya yetkili değildir. Hal böyleyken İmar Bankası ile ilgili durumda dört Temmuz'dan bu yana tam iki buçuk aydır devlet güvencesini devreye sokmamak ve gerekli ödemeleri yapmamak, milletin devlete olan güvenini sarsmaktan başka hiç ama hiçbir anlam ifade etmez. İmar Offshore'un mudilerine ödeme yapmasının durdurulmasına ne demeli? İnanın geçerli hiçbir açıklaması yok. Bu aileyi dilediğiniz gibi suçluyor, lekeliyor ve karalıyorsunuz. Oysa benzeri suçlamaları yönelttiğiniz hiçbir gruba bu saldırıları yapmadınız. Neden mi yapmadınız? Çünkü o grupların aile fertlerinden hiçbiri sizin siyasi rakibiniz değildi.
Tekrar söylüyorum. A K P Genel Başkanı, seç bir televizyon kanalı, gel karşıma. Gel benimle, yani en çekindiğin siyasi rakibinle milletin önünde yüzleş. Aileme ve dolayısıyla Genç Parti Genel Başkanı olarak şahsıma yapılan tüm uygunsuzluklardan, usulsüzlüklerden ve saygısızlıklardan ailem ve şahsım adına çok rahatsızım. Ama en önemlisi Türkiye adına, millet adına çok rahatsızım. İşte bu nedenle Genç Parti olarak sonuna kadar mücadele etmeye kararlıyız. Pes etmemeye kararlıyız. Millet için, cumhuriyet için, demokrasi için buna mecburuz. Ölmek var, dönmek yok. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.